Arkadaşlar Muhammed ve Sevgi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle Asphalt Nitro oynuyoruz, yani yarış oyunu. Ama sizden çok özür diliyorum çünkü video kaç gündür gelmiyor. Bunun nedeni bazen çok hastalandım. Bazen de işte işlerim oldu. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Ben kendime bir oyun kurmak istiyorum hemen şöyle. Mesela klasik değil, virüslü olsun. Mesela arkadaşlar hemen şey olsun. Bir dakika, burası da şey olsun. Burası. Bir dakika, burada Türk var mı? Bir dakika. Yokmuş. Bir dakika, ben de şunu seçeyim. Neyi seçsem? Ee, ben Lamborghini'yi seçiyorum arkadaşlar. Next. Hemen oluşuyor. Bakalım bulunacak mı arkadaşlar. Arkadaşlar oyun error verdi. Tekrar oynuyoruz. Bir deniyoruz. İnşallah yine error demez. Bekliyoruz. Lan hadi. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar olmadı. O yüzden kendi başımıza bir dakika lan. Lan buymuş ya başından beri. Neyse ben polislik modunu seçeceğim diyorum. Virüslük modunu seçeyim hemen. Ben bunu seçeceğim arkadaşlar. C var, B var, A var. Mercedes. Ben Mercedes'i seçeyim arkadaşlar. Böyle başlıyor. Bir dakika lan, dondu mu? He, hemen başlasın arkadaşlar. Ben geliyorum. Arkadaşlar başlıyor. Hemen şöyle. Böyle. Oo, tamam. Bir dakika lan, ne oluyor? Yukarıdaki sayı arkadaşlar enfeksiyonlanacağım. Yani ona anlamı geliyor. En öne geçtiğim için enfeksiyon diyorum. Şöyle. Nitromuzu da kullanalım. Hop, bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadan vurma, arkadan vurma. Sakın arkadan vurma diyecektim. Dışarı çıkacaktım ulan. Bir dakika şunu hop. Geldim. Hop, buradan da atladım. Enfeksiyonlanmış lan bu. Bir dakika, ona çarparsam çok güzel. Hop tamam. Enfeksiyonlandım. Lan has. Bu ne ya? Tekrar tekrar. Bu arkadaşlar öyle bir hızlanıyor ki böyle olunca. Hop. Şöyle.
Bir dakika şey yapalım. İyi, tam çarpıyordum ha. Bonus time alacağız arkadaşlar. Eğer almazsak artık ölüyoruz, kaybediyoruz. Bir dakika. Hop. Hadi. Lan iki tane mi? Ekstra bonus süre almam lazım. Şuraya bir dakika, bir dakika. Ya gitti ya. Tekrar başladık. Ama hala birinciyiz. Arkada enfeksiyonlanmış var. Bir dakika, bir dakika. Hop. Tamam. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Bir dakika. Hop. Hop. Lan çarpıyorum her yere. Ben bu kadar kötü müyüm bu oyunda? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu oyunu oynayanlar arkadaşlar yorumlara yazabilir. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop tamam. Güzel. Biraz turbo kullanalım. Arkadakilerin hepsi şey olmuş diyecektim. Oradan şey yapmalıydım ha. Ya. İkinciyiz en azından. Oradan atlayalım. Hop. Ona çarpmam lazım arkadaşlar. Hop çarptım, tamam. Ve kazandım artık arkadaşlar. Birinci. Next. Oh, iyi. Tekrar. Bir dakika, bu sefer arkadaşlar. Bir dakika, yanlış yere girdim. Şöyle. Bu neymiş? Bir dakika arkadaşlar, bunu merak ettim ama en son deneyelim. Hmm. Lan <laughs> kararsız kaldım. Neyse ben bunu seçeyim bir dakika. Ee, mesela ben neyi seçsem burada? Polis olarak ama. Lamborghini seçtim arkadaşlar. Lamborghini'den bir tane. Başlayınca sizlerleyim. Arkadaşlar başladı. Bu var. Ben Ferrari'm bu. Direkten ikiye iki başlıyoruz. Bir dakika. Buradan güzel bir driftimizi atalım diyecektim. Öyle drift demedim. Bir dakika, tekrar başladık. Lan ne yapıyorsun? Lan benim gitti arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar bozukluğu düzelttim sonunda. Bu Lamborghini de artık neyse. Bir dakika, hayır hayır. İkinci kez olmaz ya. En sevmediğim şeydir bu. Aa, önde mi? Hayır. İkiye V S atıyorum şu anda. En saçmaladığım şey. Bir dakika.
Hop. Ben neyim ya, bu ne? Öndeki arabalar da çok karışık. Lan ne yaptım lan? Neyse böyle atlayayım. Tam yaklaşmak üzereyim herhalde artık. Allah ya, ne oluyor? Şöyle şöyle. Bir dakika. Hayır. Ya. Abi kesin yarışmayı kazandı bak. Kesin. Bir dakika. Turboyu kullanacağım diyecektim. Kullanamadım. Biraz daha turbo. Tamam. Hop. Bir dakika, şöyle geçeceğim. Bir dakika. Yetişmek istiyorum ona artık. Arkadaşlar <laughs> bu ne ya? Bir dakika. Güzel güzel ilerleyeceğim. Pes etmeyeceğim, pes etmeyeceğim. Nerede lan onu bulacağım. Biraz şöyle. Hop. Şöyle bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Hayır, hayır, tamam. Normal, normal. Hala normal. İlerliyoruz. Biraz daha hızlansak iyi olacak. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Oho. Dikkat, <laughs> dikkat. Bir dakika. Bir dakika, biraz hızlandık yanlışlıkla. Bir dakika. Uy, lan ne oluyor? Hayır ya, iki tane daha şey varmış. Onu gördüm, onu gördüm, onu gördüm haritada, onu gördüm, onu gördüm arkadaşlar. Bir dakika. O zaman pek uzaklaşamamış. Hop hop. Bir dakika, gitmeliyim, gitmeliyim. O git lan. Bir dakika, araba hızlı hızlı hızlı. Öndeki arabaları da arkadaşlar ben şey zannediyorum. Geçtim zannediyorum. Yukarıdaki post var arkadaşlar orada. Orada kaçıncı olduğumuz gözüküyor diyeceğim. Bir dakika. Şuradan gideyim. Lan arabaları patlatıyorum ya. Bir dakika. Hızlı olmam lazım. Hızlı olmam lazım. Kesin var ya kaybettik ha. Yüzde yüz kaybettik. Bir dakika. Uy, ne yaptım lan? Bir dakika şöyle. Geçti. Nasıl lan? Lan bir dakika, yanımdan geçmiş o. Bir dakika, şuradan yine atlayacağım.
Şöyle. Bir dakika. Uy. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan neye çarpıyorum ben? Bu ne ya? Geçtim zannettim bir an arkadaşlar. Geçememişim. Turboları al, turboları al biraz. Tamam. Ne kadar havada kalırsak da turbo veriyorlar arkadaşlar. Bakın mesela havadaki turbom art, arttı. Ya. Hop. Gelsin. Nerede şu araba? Bir dakika. Neden ben hep çarpıyorum? Var ya, bu gerçek hayatta olsa araba şimdi ne olmuştu? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Kaybetmişim arkadaşlar. Kaybetmişim. Bir dakika. Kaybettim arkadaşlar. Hayır. You lost diyor ya. Kapatın şu ekranı var ya. Arkadaşlar bu maçtan ben biraz sıkıldım yani. Başka bir şey <laughs> deneyeceğim. Mesela ne bileyim işte böyle falan. Mesela ben şöyle S yazan var mı burada? Heh, S. Tamam. Mesela ben şunu seçeyim. Tamam. Hop. Next. Start. Tamam. Bu araba çok gelişmiş bir araba arkadaşlar bu sefer. Hemen başlayacağım. Bu başlayınca arkadaşlar sizlerle. Arkadaşlar başladı. Hemen şöyle bir alalım yerimize. Benim mavilime bak. <laughs> Neyse. Bir dakika. Şöyle. Hop. Seni var ya araba. Tamam. Bunu indirdik. Bir sürü incire, indireceğimiz araba var daha. Hangisinden başlasak? Bir dakika, hayır. Bu araba biraz... Ya yürü git be. Nerede lan bu? Lan gitti be araba. O turbolar var ya. Şey yapıyor. Efsane bir hız veriyor bende. İşte şeyimi kaybediyor. Tamam, sakinim. Sakinim. Bir dakika. Şu arabayı geç. Ne yapıyorum lan ben? Ne oluyor? Aha. Lan ne yaptım lan? Bir dakika. Tamam, böyle iyi. Böyle iyiymiş arkadaşlar. Bir dakika. Bir havada. Gelin lan. Korkmayın korkmayın. Gelin. Bir dakika gelsin. Şu kırmızı arabayı mahvedelim.
Şu arabayı da, beyazı da mahvedecektim. O gitti, arkada kaldı. Şu öne gidelim. Tüm arabaları mahvedeceğim. Abi ya. Bak arkadaşlar. Tamam. Hop. Bir dakika. Gel. Geldim. Şunu da şöyle bir gebertelim. Tamam, bu da gitti. Bu da gitti. Oy, ne yapıyorum lan ben? Lan ben de gitmişim. Şu araba yüzünden hepsi. Gel lan buraya. Lan ne alıyor bana? Gelin diyecektim. Bir dakika arkadaşlar. Kötü oldu biraz. Bir dakika. Hayır. Ya. Var ya, gitti ya. Bittim. Bir dakika. Ya gitti be. Hadi. Arkadaşlar sessiz kalabiliyorum bazen. Bunun için özür dilerim. Bir dakika. Oha. Yuh, ne yapayım? Oradan nasıl geçebiliyorlar ya? Ya. Ben oyunu bırakıyorum arkadaşlar ya. Bırakacağım valla. Şeyim de bitmiş. dokuz left. Bir dakika. Valla bir kere daha çarparsam ve şey yaparsam ben gittim. Hop, şöyle bir hızlanalım. Şöyle. Hadi. Bir dakika. Şunu. Gel lan. Bir dakika, onu yendim. Bunu da yendim. Bir dakika, şu öndeki arabayı yeneceğim. Gel. Gel vatandaş. Gel gel. Hop, mahvederim ben. Gitti. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Çünkü bu hiç bitmiyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.